Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. Koza Altın İşletmeleri hissemizin tekrardan bir e, hatırlatma bağlamında yorumunu, incelemesini yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz üzere e, burada gelen bir al sinyal indikatörünü zaten e, diğer videolarımda sizlere bahsetmiştim. Kozal'ın takipçisi olanlar. Bununla beraber hem M A C D'nin de e, güzel bir grafik çizdiğini sizlere bahsediyorum. Yeşil mumlarımız bu sahnede olduğu sürece yükseliş bir nebze olsun daha devam edebilir arkadaşlar. Sarı ve mavi çizgilerimiz yakınlaşmış ama o seans sonundaki kar realizasyonundan olabilir arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Direnç noktamızda sizlere bahsedeyim hemen. yirmi dokuz altmış sekiz ve yirmi dokuz kırk sekiz önemli bir direnç seviyemiz arkadaşlar. En azından gün içerisinde pazartesi ve salı olmak üzere, yani hafta içerisinde bu direnç noktalarına ufak bir tepki ya-, yaratabilir. Burayı da sizlere bahsetmek istedim. Destek noktamız ise yirmi yedi seksen dörtten önemli bir desteğimiz geçiyor. Buna da arkadaşlar çok dikkat edelim. Ama ilk gözümüz nerede olacak? En azından bu sinyalle beraber dirençlerde olacak arkadaşlar. Ufak ufak kar almak isteyenler dirençlere dikkat etsin derim ben. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.